üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox hapishaneden kaçış oynuyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi iki yüz bin abonede sürpriz bir oyun oynayacağız. bir milyon abonede de yüzünü göstereceğim. bir milyon like'da da yine sürpriz bir oyun oynayacağız. O yüzden abone ve like atmayı unutmayın. Şu an on aboneyiz maşallah. Şimdi burada etmeden videomuza geçelim. Polis bey, benim suçum yok. Beni buradan çıkartabilir misiniz? Ama beni dinlemiyor. Nasıl? Arkadaşlar put yaptık. Buradan kaçmamız lazım o zaman. Ya ben suç işlemiyorum arkadaşlar. Hapishaneye geliyorum ya. Suç işlemeden hapis... Buraya da korkmayın yazmışlar. Lan oğlum bak çık. Arkadaşlar burada bir tane kafasız beni takip ediyor zaten kend. On, ne oldu ona? Ona, ona bakacakken yandım ya. Az kalsın yanıyordum arkadaşlar. O ne oldu? Abi onların yüzünden az kalsın yanıyordum. Arkadaşlar biz bu hapishaneden de kaç. Adam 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 dikenlere bastı. Ana ya abi. Birisine bakmayın arkadaşlar, Roblox'ta işim nasıl bittiğini gördünüz. Hepsi kardeşim bak sana bakarak öldüm ben. Neyse boş. Evet polis gelmiyor. Ona tıklayabilir misin lan? La kardeş beni niye tek başıma bıraktın? İşim bitti oğlum. Arkadaşlar bununla görüşelim bir. Beni tek başıma bıraktı. Beni niye tek başıma bıraktın? He? Söylesene. Abi. Lan oğlum. Lan çık çık. Ya ben ölüyorum ya. Arkadaşlar ben niye sıkıştım? Ya bıraksana. Abi benim karakter. Aa, arkadaşlar kurtuldum. Nasıl olduysa kurtulmayı başardım. Ee, ya benim bir Roblox hapishaneye düştüm. Niye düştüğümü anlamadım. Ya abi biri diyor arkadaşlar gel hapishaneye gir diyor. Beni hapishaneye tık. Aa. <clears throat> Kaz kaz kazalım. Niye kazıyoruz ya? Tövbe. Onu. Ya arkadaşlar ben bu hapishaneden kaçmayı sevmiyorum işte. Ben parkur prosuyum. Evet parkurlarda proyum. Gördün mü? Yanmadım. Çünkü ben parkurların prosu Muhammed. Evet. Çok iddialı konuştum. Burada yanmayayım. Bu arada okullar yarın açılıyor. Bugün tatilimizin son günü pazar. Niye pazar? Yarın pazartesi. Arkadaşlar nasıl da oldu? Şu arkamdaki yer de kolaydı. Her yer geçiyoruz maşallah maşallah. Burada dikenler var. Dikkat edelim. Onun dikkat edelim diyecektim. Ben yandım yana. Top gelsene be. Heh tamam geliyor. Arkadaşlar siz siz bu topa bakmayın. Aşağıdan kanalıma like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Siz ben de bu hapishaneden kaçayım.
La top bir konuşuyorum, nasıl geliyorsun ya sen? Neyse ki buraları biliyoruz. Ha no nanik alın. Arkadaşlar bu top bana bana mı aşık oldun lan? Git. Tövbe. Evet çıkalım. Bu hapishaneden ben kaçarsam bana bir milyon dolar verin ha. Lan polis geliyor, çok yanlış yerde durdum. Sana açalım. Lan lan. Abi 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 özür dilerim. Abi özürümü kabul et. Evet arkadaşlar zorla geçtim. Ama olsun. Bu merdivenlerde yanmak istemiyorum. Bir kişi kaçtı arkadaşlar. Herkes. Oh. Arkadaşlar neyse geldik, biz buraya geldik. Benim karakterde bir sıkıntı var herhalde. Geçmiyor. Abi şuraya basam sonra şu buton. Gidiyor muyuz lan? Aa gidiyormuşuz. Çok şanslıyım. Hapishaneden kaç. O ne lan? Hapishaneden kaçmamışım. Neyse arkadaşlar boş verin. Kafeterya güvenlik eğitimi daha da iyi değil. Güvenlik eğitiminden geçe. Bu ne biçim güvenlik eğitimi? Kafeteryaya gitmek istiyorum. Gidemiyorum çünkü burası kapalı. Anam çok hızlandım. Arkadaşlar bayağı hızlandık. Ananı az kalsın. Abi çok zor, çok zor. Ee, bundan sonra ne oluyor? A- arkadaşlar ama en sonuna kadar gelmiştim ben. Ya abi ne oldu? Arkadaş ama ben orada en sonuna kadar geldim. Sonra bir şey oldu. Düştüm orada. Düşmesem. Abi. Abicim. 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 Abi çok iyi gidiyoruz. Bundan sonra yanmak istemiyorum. Yanarsam ben bir malım. Allah'ım, Allah'ım sen büyüksün. Benim yanmayacağımı sen biliyorsun. De ben. Evet. Normal sen biliyorsun. Allah arkadaşlar. Arkadaş oyunla alakalı ben bir şey yapmadım. Şu an ben kaçtayım? on üçteyim. Birisi on altıda kalmış. Oğlum on altını nasıl on altıyı geçemedi? on altı en kolay yer. Şey yaptım. Birazcık zor olabilir. on altıda lan. Arkadaşlar çocuk birisini bekliyor herhalde. Ben buraya kadar geldik. Ama buradan sonra neler? Lan abi yanlış yere koymuşum. Şöyle. Şuraya vur. Abi dur dur. Ha. Abi dur lan. Ha. Şöyle. Şöyle bir koyalım. Arkadaşlar çıktım çıktım merak etmeyin.
Buradan buradan gideceğim. Merak etmeyin. Her yere geçeriz. Biz de siz çok iyiyiz. Çok iyi bir takımız. Hadi bakalım. İnşallah arkadaşlar buraya kadar geldik. Bu arada on beşe ben çok yakın. Ana birisi on altı oldu la. Ben on beşim. on altı. on altı çok kolay diyecektim. Ben on beşi geçemiyorum. Abi on beş dünyanın en zor işlerinden biri mi? Bilmiyorum ama Allah'ım Allah'ım burayı geçmek istiyorum. Allah'a dua edin arkadaşlar. Burayı geçebilirim. Çünkü her belki popülerlik listesinde bizi koy koyarlar. Çünkü bu hapishaneden herkes on dokuz dakikada kaçıyor. Oynayanlar da tekrar oynuyor ve on altı dakika. Aa, adamlar, adamlara yaklaştım. <laughs> Abi ben bu lan sen bu kız sen burada mı yanıyordun lan? Ayşe bu kız keriz ya. Ne burada yanıyorsun ya? Hemen tıklayıp dur lan. Tıklayamadım. Tıklayıp aşağı atlayacağım. Sonra bittik. Gitti mi? He tamam bitmiş ya. Kızın kafasına çıktım ya. Anlasam. Hepsini geçtik. Az önce beş değil mi ya? iki değil mi arkadaşlar? iki. Şimdi ise yüzdeyim be. Şöyle arkadaşlar. Biz şu an on yedideyiz. Bakalım bundan sonra başımıza neler neler gelecek. Ananı. Burası mı gelecekti ya? Başımıza bunlar çok zorlu arkadaşlar. Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım yanımda dur. Allah'ım gitme. Allah'ım gitme. Allah'a dua edin dedim. Ne? Ya Allah. Abi bir yazı çıktı arkadaşlar. Allah'ım ne olur geçebileyim. Allah'ım amin. Allah'ım. Allah'a dua edelim. Ah. Allah'ım. Allah'ım sen sen büyüksün. Sen büyüksün. Ya ben orada nasıl yanıyorum? Sonuna kadar gelmişim arkadaşlar ya. Son. Abi. Allah'ım ben. Allah'ım ben. Allah'ım benim günahım neydi? Arkadaşlar geçtim ya. Sonunda Allah'ımdan rica ettim arkadaşlar. Allah'ım beni geçirdi. Merak etmeyin. Tövbe estağfurullah. Allah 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 Allah. Arkadaşlar bu hapishaneden nasıl kaçacağım bilmiyorum. Böyle uydura uydura gittim de. Aşçı, aşçı mekanına geldim aşçı. İşini bitireceğim. Gel buraya Muhammed. İşin bitti senin. Ah, ah, ah. Çok beklersin. Yok.
Ay gel buraya, sana domates atacağım. Domates mi? La bırak beni. Ayşe bizi kontrol ediyor. Hadi. Aa! Yardım stop. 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 Stop arkadaşlar, yardım yardım. Yardım Allah. Yardım Allah. Yardım. Yardım Allah. Allah'ım. Yardım Allah. Allah. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Hayır hayır ya abi git. Git. Abi abi nasıl ya? Abi abi ben onun canını yarıya indirdim arkadaşlar. Adam mısın lan? Al bakalım. Al bakalım. Bu. Bu. Allah Allah adamsın abi. Abi Allah'ım Allah'ım sen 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 büyüksün. Abi git. Patladı arkadaşlar. Ne oldu ne oldu ne oldu? Hadi bakalım, yaptık arkadaşlar biz burayı. Allah kan. Ananı ananı arkadaş arkadaşlar. Hayır hayır. Lan çok geç çok geç atladım. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Lan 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 lan. Tam durdurduk. Ya beni ne yaptınız ya? Beni bu hapishaneye niye attınız? Niye? Niye? Niye attın? Attıklarını biliyor musunuz? Çünkü ben ben yıldızım ya. Herkes ben pro olduğum için. Allah sizi lazerlerde ben pro değilim abim. Abi ben lazerlerde pro değilim. Ay, oh, arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, kardeşim arıyor, boş verin. Ana, lan uçtum yana. Arkadaşlar ya çok çok kötü oldu ya. Ben ne yaptılar beni gördünüz mü? Benim kafam uçtu. Ay ay. Lan az kalsın diyordum. Ay Allah'ım Allah'ım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ay ay uf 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 uf. Arkadaşlar geçmeyi başardım. Birazcık zor oldu ama olsun.
Birazdan robotu öldüreceğim ve parkurların sonunu getireceğim. Biz artık artık o beni buraya sokan döveceğim videodan sonra arkadaşlar. Beni ben Allah'ım, şu ağlama sesi gelmese bir arkadaşlar hiç sevmiyorum. Şunu bunu alalım. Hadi okey arkadaşlar. Hepsini yaptım. Şuna buradan tıklayacağız ha. Hepsini yaptım arkadaşlar. Boş verin, boş verin. Hepsini yapacağız inşallah. Bismillah. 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 Şunu böyle koyalım. İnşallah bunu buradan alıp böyle koyabilirim. Aa, koydum arkadaşlar, koydum. Sıkıntı yok. Ucundan olsa da koymayı başardık. Arkadaşlar abi ne oluyor? Ah, ah. Abi. Hayır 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 hayır. Abi ben niye çıkamıyorum? Abi bak çıkmıyor benim karakter. Arkadaşlar benim karakter sıksa bir. Nasıl? Ah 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 hayır hayır ben nasıl nasıl açayım? Abi. Abi arkadaşlar öldüm. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Çünkü ben bu hapishaneden kaçamadım ama. Çünkü bu hapishane çok uzunmuş arkadaşlar. Neyse siz bizi kaçmış sayın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.